Merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte ilk kez webcamli bir şekilde video çekiyorum. Bakalım nasıl olacak. Bugün bu Çinli kardeşlerimizin ya da düşmanlarımızın böyle yediği iğrençliklere göz atacağız. Bakalım nasıl bir video olacak. Hadi videomuza geçelim şöyle.
撸个串。
Evet. Bu arkadaşın ne yediğini bilen var mı? Bilen varsa yorumlara yazsın abi. Küçük yengeç mi ne lan bu? Abla da bir iştahlıysa canım çekti yani. Bir dakika. Cipsi gibi yiyor kadın ya.
大口吃泥螺。
Ay bu ne lan? İğrenç. O ne abi? O ne lan? Abla çok iştahlı yiyor ya. Güzel bir şey demek ki. İçindeki biber var. Sarımsak mı ne var? O siyah şeyin ne olduğunu çözemedim ya. Hocam yapma bak. Bu düşündüğüm şey olabilir değil mi? Bak şu an konuşamıyorum heyecandan. Abi kesinlikle bu düşündüğüm şey. Abi yapma, yeme bunu. Bak ben yanıma bir adet şöyle poşet aldım. Siz de poşet alabilirsiniz derken. Abla, ıy, abla, ıy, o ne öyle abla. Abla artık kendini açtı. Gerçekten iğrenç ya. Bilmiyorum, midem bulandı. Kusacağım şimdi bak. Siz de yanınıza tövbe estağfurullah. Kusacağım şimdi.
来个生酱泥螺，
Abi bu abla yemin ediyorum var ya çıkmış Afrika savaşlarından çıkmış insan gibi yiyor şu anda ya.
凉拌才 好吃。
Hatta insan değil, hayvan gibi yiyor ya.
大 口 吃才过瘾。
Ya bu kanalda açıklamaları koyarım galiba da koyabilirsem tabii. Ya abla şu an gerçekten şirin abla ama yani midesi hayvansal ya.
老鲜了。
Hayvansal pislik pislik bir insan ya abla.
来两朵花，祝你们貌美如花，
Bu ne abi? Bilmiyorum, bir dakika.
好不好玩？
Abi bu niye akıyor bunun içinden? Bu o daha yeni yediği bu uzun şeyin altındakiler mi acaba? Abi tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim yarabbim. Abi bunlar ne böyle ablacığım, ne yiyorsun? Bir de üstüne böyle kırmızı şeyler. İyi. Bu karantina günlerinde sizin de böyle midenizi bulandırdım. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Abi diyorum ya bak şaşırttın beni ya. Ablacığım o ne öyle ya? Yemin ediyorum var ya. Bu Çinlilerden insan mı bunlar acaba diyeceğim de ne diyeyim ya. Abi bunlar ne böyle ya? Bunlar tiplere bak abi. Ben ya ahtapot oynuyor sandım vallahi.
网红 大爆头，必须造起来！
Abla yavaş ya. Yavaş. Hayvan gibi yiyor ya. Şöyle şey. Yemin ediyorum canım çekti.
肉末。
Şu an midem bulandı ya. Abi ne iğrenç bir ağzında kan mı oldu ne üstüne ne geçti orada ya böyle. Gerçekten iğrenç ya.
面包蟹头开，哎妈，
Abi yemin ediyorum. Lan bu şeye benziyor. Neydi lan bu?
开开了啊！
Bir tane Çinli bir tane aktör vardı ya, neydi lan?
哎呀，
Jackie Chan. Jackie Chan'e benziyor lan bu.
满黄 的面包蟹，
Abi yapma, kafa atarak yengecin şeyini kırdı ya. Bu kadar da kalın kafalı olunmaz ki be kardeşim.
这样的黄，这个面包蟹是公的 面包蟹。
Adam bir de iştahlı iştahlı anlatıyor ki bak bunu böyle diyor, gömeceksin diyor, of diyor, efsane diyor. Ben de Çincem var gibi konuşuyorum bir de.
你们吃 过吗？吃过的话，给 老 弟上个 双击。
Diyor bunlar efsane diyor, bak şuradaki eti var ya efsane diyor, o ölüyor. Bunu yeme de yanında yat diyor.
哇，太 有 食欲了吧！
Ya yine abla geldi bak işte, geri zekalı abla. Abi ne bu böyle abi? İçindeki o siyah şey ne o?
嗯，
Bak abla şirin bir abla, güzel bir abla.
太酸爽了。
Kabul ediyorum. Ne yediği belli değil ya. Yemin ediyorum var ya. Bu ne oğlum? Çiğ et mi lan o? Abla yapma. Abla gözünü seveyim yapma bak. Yaptığı tiplere bak ya. Abi ağlayacağım tipe bak ya. Yapma abla yapma. Abla şu an gerçekten. Şu an Çinlilere karşı bakış açım zaten iğrençti. Ben hiç sevmiyordum. Şu anda abla gözüyle beraber yiyor. Göze baksana. Gözünün orada aldı bak şu anda. Abla yapma abla.
大血肠子搞 起来，蘸 点蒜泥汁儿。
Ah abi yapma, sen yapma ya. Tamam kızlar anlıyor artık da. Ya yeme abi bunu, yeme, gözünü seveyim ya. Yemin ediyorum içim bir kötü oldu ya. Şu anda erkekler anlıyor da kızlar da anlıyor galiba. Neyse. Çok fazla o konulara girmek istemiyorum. Abi ne iğrenç bir şey. Yok. Sıcak. Gerçekten iğrenç abi.
鲜活大爆头来了，
Lan ölüyor. Abi canlı canlı yeme ya.
就这 么 大的啊，必须吃2斤一个的啊！
Canlı canlı yeme. Abi ya
啊，下锅了啊，下 视频我把给造了啊，看着大大不大？
Abi şu anda bak bir dövüyor bir de şey gibi Mısır gibi tokatlıyor ya lan.
2斤一个 大爆头，第一 次拍户外，一定要给我来个双击，
Yazık hayvanlara ya, yemin ediyorum var ya.
不容易啊，老铁！
Bu hayvanın yerinde olmak istemezdim ya.
啊，准备好各位，哎呦嘿，哎，下面我造它啊！
Bu yapılışını gösteriyorlar de. Ay iğrenç.
来，好，666。
来吧，爆头 熟了，过不过瘾你们说了算。
Yargıda yapılmış hali galiba. Ya bari öldürerek pişirseydiniz, hayvanları öldürürsünüz. Ya abla yemin ediyorum var ya, iğrençsiniz ya. Biraz insan gibi yiyin. Kayseriler gibi, bizim gibi. Mantı yiyin ya. Bunlar bizim yemekleri yese derler biz şimdiye kadar ne yemişiz lan?
少吃点辣。
Gerçekten.
Midem bulanıyor. Sonraki kendimi zor Arkadaki abi bana da ver diyor.
老铁，给个双击啊！看在这么 拼的份上。
Ben de yiyeyim. Makarnadan soğudum şu anda gerçekten. Uzun makarnayı Abi Saman.
我家老铁说了，用头开海胆没意思，用嘴开。
Saman mı yiyor bu geri?
如果能开成功，一定要给我来个双击。
Anlamıyorum ki abi. Bak şu an tiplere bak.
哎呦，
Acıkıyor bak. Bak gerizekalı yapma işte bak. Ne mal abi. Abi acıdığını biliyorsun, onu yeme işte abi. Bak gerizekalı bak, izleyin şu an izleyin bak. Lan yediğin ne abi?
双击。
脱骨鸭爪，蘸点辣油。
Fukuğa bilmem ne dedi. O ne? Ahtapot bacağı mı? Ne abi? Abi gerçekten iğrenç şu anda.
哎呀，老好吃了。
Zor tutuyorum ya resmen. Abi çok iştahlı yiyor ama ya. Belki de güzel bir şeydir. Biz ön yargılı davranıyoruz. Ablanın kamera dalgalanıyor lan. Ya da şey mi kullanıyor? Filtre kullandığı için olabilir. İnce gözükmek için. Mesela ben kullanmıyorum. Bu benim doğal güzelliğim. Abi yemesin iyice kalk kalk ya. Turşu gibi götürüyor ya. Şu an burada turşu olacaktı var ya, löp löp götürecektik, efsane olur. Şu tipe bak zaten. Yemekten oluyor bunlar.
好吃。
Abla çok güzel yiyorsun gerçekten. Hiç canım çekmedi. Gerçekten hiç canım çekmedi.
这面条天天吃我也吃够了，天 天吃 这个面条，来根粗的。
Abla canlı değil değil mi onlar? Abla canlı mı onlar? Abla, abla yapma. Abla ya, abla ya. Şu an bir çek yani, yemin ediyorum. Kilo verdim burada ya. Bir daha yemek yemeyeceğim.
有没有喜欢吃的？
Makarnayı bırakıyorum. O uzun makarna spagettiler var ya. Bıraktım. Şu anda yemeği bıraktım.
今天吃个大巨物，不准笑，喷水了。
Başta yiyen ablanın daha kalınını bulmuş. Tövbe estağfurullah. Ya abla yapma şunu ya. Bak altında melemen gibi bir şeye batırıyor.
裹 上 一点辣 椒油、辣椒面儿，
Şu an melemenden de soğudum. Ya bu Çinlileri nereden izledim ben? Bu aklıma gelen fikre tüküreyim ya.
一样都不能少，不拼，老铁 是不会给我双击的。
Bak bir de iştahlı işte Allah'ın aşkına abla ısırma ya. Abla üstüne ne döküyorsun öyle? Tövbe estağfurullah. Aklıma çok kötü şeyler geldi. Isırma abla. Abla yapma. Abla. Bak oradan su böyle fırt diye bir fışkırtıyor. Abla ıy, ıy. Puh senin kalıbına tüküreyim ben. Yapacağın şey. Bak bak bu da yiyor bak.
起来，起来，再战，给我要个双击，给我要个双击，再战，再战。
Bak tokatladıkça tövbe estağfurullah. Bak tokatladıkça kalkıyor, görüyor musun? Abi canlı canlı mı yiyor acaba bunu ya?
它 很腥啊，虽然我不喜欢吃它，但是我喜欢捡它，捡它都 过瘾，捡它都过瘾，让你嘚瑟，让 你天天喷我，让你天天喷我。
Bak keseceğim diyor. Hop kesti ucunu. Bir daha kesiyor. Bir de böyle şey diye kesiyor. Gerizekalı. İnsan ya, yemin ediyorum şu anda Soğudum yani. İnsan olmak istemiyorum şu an.
起来，给咱家铁 子敬个礼，告诉咱家 铁子，我要直播了。
Bak bir de çirkin bak bir de tokatlayıp tokatlayıp döküyor ya.
喷水喷水还敢喷，还敢喷老铁，还敢喷老铁。咱家老铁说，只要我肯拼，就会天天给我 双击。
Lan sevmiyorsan yeme. Haksız mıyım ya? Sevmiyorsa yemesin kardeşim ya.
我今 天就为了你们的双击再拼一次。其实它是 最 新的，但是为了双击，
Bir de üstüne soya sosu döküyor galiba. Ya abi yeme bak onu öyle, tövbe estağfurullah ya. Gerçekten iğrenç bir abla ya. Bak görünüşü okey, görünüşüne hiçbir şey demiyorum.
马上开直播，直播间继续造塔。
Abi bir de arada sırada bir şeyler diyor, analizi mi veriyor ne diyor.
今天 再来挑战 一个象拔蚌的精华。
Bak diyor bunu böyle diyor arkasından böyle lap diye bir keseceksin diyor. İçindeki bütün şey kalacak diyor.
先把它 冲开。
Ortasından geçiyor bir de hayvan. Ne bu abi, anlamadım ki ben bunu içinden.
哇，精华就是它的这个，
Abi o düşündüğüm şey büyük ihtimalle o iğrenç. Abi yapma şunu ya.
还会动。
Bir de böyle eliyle mıncıklıyor falan ya.
哇，大补之物。
Hiç hoş görüntüler değil, bir de çıkartıyor bak. Bir de onu yiyecek. Bak geri zekalı bak, mal bu kadın, yemin ediyorum beyin yoksun bak, iğrene iğreniyor. Abi kafayı monitöre sokacağım şimdi bak, kusacak. Abi kusacaksan niye yiyorsun geri zekalı kadın abi.
老 铁说 想不想要双击，得看我的表现呢。
Yemin ediyorum bu kadın engelli değilse, beyin yoksunu değilse ben de bir şey bilmiyorum.
来了，红油，
Şu ana kadar sesim biraz az gelmiş olabilir.
再 上 点料。
Şu an fark ettim sesimin az geldiğini.
啊啊，怎么软了呢？
Özür diliyorum. Abi yapma şunu bak, şimdi tokatlayıp.
你 怎么软了呢，哥们儿？
Yok bu sefer tokatlamadım Nusret'i. Bu sefer direkt laps diye girdi aynı ben gibi. Ama ben böyle şeyler yemiyorum abi ha.
马上 开直播，待会儿 直播间头开 海胆，
Bak burada diyor dikenli diyor bir şey var diyor. Bunu böyle bir şeyle tutturacağım diyor.
先 来一个大巨物吧。
Neyse. Söylemeyeceğim onun ismini. Şu an kavruyor mavruyor. Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah. Abi yapma şunu ya. Isırma öyle ya. Yemin ediyorum kopartamıyordu geri zekalı. Daha önceki videosunda iğrene iğrene yiyordu.
速 进直播间，
Abi ne kadar kötü insanlar ya.
有位小妹妹私信我，她说如果我敢生吃象拔蚌，她就敢让她 班班主 任给我 双击。
Her gördüğümde yemin ediyorum var ya, çok kötü şeyler aklıma geliyor ya.
班主任，做好 准备。
Allah'tan az kaldı da bu videoyu bitirince galiba tuvaletten çıkamayacağım yani, kusma açısından yani, yanlış anlamayın. Abi bir de bu karantina günlerinde bu hep aklıma gelecek ya. Bir de bu iğrenç şeyler hep bak geri zekalı yiyemedi çıkardı.
班主任，你走吧，双击 不要了，太难吃了。
Engelli beyin yoksun senin, kafana tüküreyim ben. Bak bir de gösteriyor. Gösterme ya. Mal, madem yiyemiyorsun yeme ya.
我要 直播了，先搂象拔蚌，必 须蘸 点红油。
Bak bir de soya sosu gibi bir şey. Ne ya o? Soya sosu ağzıma takıldı zaten. Sosa bandırıp yiyip duruyor. Abi bak mideniz bulanıyorsa bak.
这样还行。
Mideniz bulanıyorsa bak insanlık bak. Midesi bulanır değil mi? Midesinin bulandırdığı şeyi yemez.
老铁说，只要我敢再拍一 次大门们，就 会给我双击，是不是老铁？
Bunlar ya insan dışı bir varlık. Bak bir de suyun içinde alıyorlar galiba. Bak bir de hayvan can çekişiyor derken alıyormuş lan. Hocam bak tam o dediğim şeye doğru gidiyor bak olay.
就这个吗？
Bir de ucunu kopardı. İyi, oradaki erkekler galiba kayacağız şu anda.
太难吃了，这个太 腥了，你知道吗？
Oradaki Erkeklere üzüldüm. Bak tövbe estağfurullah, ne kadar kötü kadınlar var ya. Bak yiyemiyorsun geri zekalı.
对，双击不要了，太腥了。
Ya mal yiyemiyorsun işte.
咱也不 敢说，咱也 不 敢问。
Tövbe estağfurullah hocam, bunlar gittikçe büyüyor ama bak aklıma çok kötü şeyler geliyor ya. Bak normalde fesat bir insan değilim. Beni tanıyan arkadaşlarım biliyor.
哦哦，
Abi ama bu aşırı fesatlık içeren bir şey. Bak orada hayvan can çekişiyor. Bu gidiyor böyle diye direkt yapışıyor. Hiç bak bir de tokatlıyor bak. Sanki suç onun ya. Yeme kardeşim yeme diyor beni. Yeme diyor. Bak buradan zehrimi akıtıyorum. Ağzına suyu veriyorum.
气死了！
Yeme diyor.
大净物，不准笑，盘你。
Oldukça kibar anlatmaya çalışıyorum. Yani nefesim kesildi artık ya. 2 saattir burada aralıksız bir şekilde konuşuyorum.
哦，喷水了，
Ben hayatımda bu kadar çok konuştuğumu hatırlamıyorum bu videolarda.
泉水。哇，
Abi bundan sonraki videolar büyük ihtimalle webcam'e gelir.
海边的人水大呀，
Gelmeye de bilir, bilmiyorum.
来一个。
Ya abi şu iğrençlikten yemin ediyorum konuşamıyorum ya. Konuşma yetimi kaybettim ya. Bir de kesiyor ya. Bak abi kesiyor, bir de dilim dilim yiyor ya. Şu an hayvanlara üzüldüm ya gerçekten. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atın, serisini yapalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Büyük ihtimalle daha çok video gelecek. Beklemede kalın. Görüşürüz.